Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu dersimizde de radial filter aracını kullanarak bölgesel seçim ve düzenleme nasıl yapılır detayları göreceğiz. Radial filter adından da anlaşılacağı üzere yuvarlak bir seçim yapmak için kullanacağımız araç. Buradaki fark diğer kullandığımız fırça ve gradient'e nazaran arkadaşlar radial'de hem iç kısmına hem de dış kısmına görselin müdahale edebiliyor olmamız. Burada arkadaşlar invert'ü ben önce bir seçenek olarak kaldırıyorum. Buradaki modelin mesela yüzünü aydınlatmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar yuvarlak bir alan belirliyorum. Daha önceden fırçamda herhangi bir ayar varsa otomatik olarak uyguladı. Bunu da resetlemek için arkadaşlar şuradaki 3 noktaya sağ tıklayıp Reset Local Correction Settings diyerek tüm ayarları resetliyorum. Şimdi arkadaşlar tüm ayarları resetledikten sonra modelin yüzünü Shadow'la aydınlatacağım mesela arkadaşlar. Geliyorum buradan Shadow'la modelin yüzünü aydınlatıyorum. Biraz da White'la açacağım. Şöyle hafif de black ekledim. Gördüğünüz gibi modelin yüzü aydınlanmış oldu. Burada mesela buradaki radial filter'ın nereye işlem yaptığını görmek için Mask Options'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu alana müdahale etmiş. Bu alanın geçiş hassasiyetini yine Feather'la şöyle arkadaşlar arttırıp azaltabilirsiniz. Feather'ı sıfırlarsanız net bir alan size gösterir. Yüze doğru çekerseniz orayı yumuşatır. Şöyle gördüğünüz gibi buralardaki fazlalıkları da silmiş olduk. Gördüğünüz gibi modelimizin yüzü aydınlanmış oldu. Ben bu işlemi saçlara da eklemek istersem buradaki fırça aracına geliyorum. Buradaki fırça aracıyla arkadaşlar aynı ayarlarda gelip saçlara müdahale ettiğim zaman aynı aydınlanma işlemi de tekrar buralara uygulanmış oluyor. Buradaki maskemizi kaldıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı işlem buralara da gerçekleşmiş oldu. Burada arkadaşlar biz standart yuvarlağın içine ve diğer alanlara müdahale etmeyi gösterdik. Şayet biz yuvarlağın dış kısmına müdahale etmek istiyorsak, yani ben bu modelin etrafını koyultmak istiyorsam, biliyorum arkadaşlar biraz daha şöyle büyük bir yuvarlak seçip şuraya taşıyorum. Buradan enini, boyunu, oranını vesairesini kendiniz ayarlayabilirsiniz köşelerden çekerek. Burada şuna dikkat etmek lazım. Şimdi ben bu işlemi yapacağım zaman otomatik olarak yine bir evvelki işlemdeki ayarlar geldi. Hemen buradaki 3 noktaya tıklayıp arkadaşlar Reset Local Correction Settings diyorum. Tüm ayarları yine hızlı bir şekilde resetliyorum. Bu sefer arkadaşlar bu yuvarlağın dış kısmına işlem yapacaktık. Hatta şöyle biraz daha da ufaltabiliriz. Ufalttıktan sonra bu sefer arkadaşlar invert'ü seçip, yani tersine çeviri seçip şöyle arkadaşlar Dış kısımları şu şekilde koyultabiliriz. Yani siz radyelle bir seçim yaptığınız zaman o seçimin dışına ya da içine müdahale edebiliyorsunuz. Yine arkadaşlar feather'la geçişleri ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz yine alanını ya da yerini değiştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. İki tane de yuvarlağı burada radyal olarak karşımıza çıkıyor. Buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar, işlemleri gerçekleştirmiş oluyor. Böylece dış kısma şuradan maska tıklarsak bize gösterecek, müdahale etmiş olduk. İstersek burada arkadaşlar feather'ı mesela biraz daha da kısarak modelimizin daha da ön plana çıkmasını, çektiğiniz fotoğraftaki arkadaşlar objenin ya da nesnenin ön plana çıkmasını sağlayabilirsiniz. İlk halini ve son halini görmek için yine buradan arkadaşlar işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle bölgesel düzenleme araçlarında benim en çok kullandığım genelde radyal oluyor arkadaşlar. Seçimi ve bu tarz düzenlemelere imkan sağladığı için hem dış hem de iç aydınlatma, koyultma ya da renk değişikliklerinde kolayca uygulayabiliyorsunuz. Siz de bu yöntemi tercih edebilirsiniz. Bölgesel düzenleme araçları ile alakalı daha detaylı işlemleri zaten çalışacağımız özel dosyalarda sizlere anlatacağım. Bu dersimizde radial filter kullanarak görsellerimizi bölgesel olarak düzenlemeyi öğrenmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.